Daha sonra G'ye bastığımız zaman gruplar var. Gruplarda gördüğünüz gibi ayakların grupları, iticilerin grupları. Birinciye iticileri koyalım. Buradan e, koyduğumda blok durumunu aç kapa var. Bu çalıştır. Yani start, elektriği ver kapat anlamında. Buradan çeşitli hız ayarları falan da konabiliyor. E, buradan direkt kontrol için. bire koyduk. bire bastığımda şu anda kapalı. bire bastığımızda açılacaktır. Daha sonra tüm bloklara geliyoruz. Buraya hidrojen itici var. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Bunu da aç kapa olarak kontrol ediyoruz. Gruplarda ayak var. Ayağı da dörde koyduğumuz zaman buradan kilit aç kilitle diye bir durum geliyor. Biz e, blok durumunu açıp kapalı yapalım. Şu anda açık gözüküyor gördüğünüz gibi aç yazdığı için. Bastık mı kapanacak. Evet, şimdi bu şekilde ayarladık. Sırada uçurma vakti. Uzaktan kontrolle gemiye bağlıyız. Zaten aşağıda bir, iki, üç, dört, beş olan kutucuklarda, kısa kutucuklarında bağlı olmasak onlar gözükmez. Bizim kendi ayarladığımız gözükür. Evet, şu anda ilk olarak ayakları kilidini kaldırıyoruz. üçe basıyoruz. Enerji kesildi, kırmızı oldu, kilit açıldı. Daha sonra bire basıyoruz. İticiler çalıştı. Gürül gürül. Şimdi ikiye basıyoruz. Bu sefer şey de çalıştı. At, e, hidrojenle çalışan itici de çalıştı ve yukarı doğru uçmayı deneyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi kütle kaldırmıyor. Yalnız arkadaşlar bunu böyle yaparak hidrojenimizi de tüketiyor. Yanda gördüğünüz üzere G, G, O, P falan yazan sağ alt tarafta bölüm var. Orada ne kadarlık hidrojenimiz olduğunu, e, işte Y'ye bastığımızda gemideki tüm elektrik sistemlerini kapatır açar. Evet arkadaşlar, bulunduğumuz iticiler bunu atmosfere çıkarmayı yetmiyor. Ya itici takviyesi yapacağız buna, ya ağırlık atacağız, ya da başka bir çözüm bulacağız.